Ya, onu soğuk tüketmek lazım o zaman. Çünkü dil yap.
Yerden biri deniz kaplumbağası, aslan balığı. Aslanlarda zehirli dövmesi. Aslan balığı.
Çok şey şu mavi yengeç.
Mavi yengeç.
Burada çok var. E ya baksana işte ya.
Eli bu, evet. Eli bu. Biraz şey yapıyor ya.
Ya e ya baksana.
Evet. Eli bu.
Ya bunun gibi bir hayvan var içinde. Bunlar sünger dediğimiz şeyler. Aslında mercanlar, resifler hep.
Başka türlü ölmüyor. Ölmüyor. Gizleniyor galiba. Tehdit altında olan tür.
Kumda yatar o. Bundan büyük. Çok kemane bir dakika.
Bak kemane robotus.
Hayır. Kemane hayır bu değil bu değil. Kemane. Daha beşe geçmemiş değil mi? on beşin beşi yapıyor. Üniversite sadece içine kapanık yapılar değil, toplumla beraber olması gereken, iç içe olması gereken yapılardır. Özellikle üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkede yaşadığımız hiçbir zaman unutulmaması gerekmektedir. Denizler bizim için çok önemli bir nimettir. Bildiğiniz gibi Mavi Vatan diye her zaman da bu konuda e, üzerine basa basa konuşmaktayız da. Bugün şu anda açılışını yapmış olduğumuz müzemizde beş yüzden fazla türün sergileneceği bir e, su altı müzesini görüyorsunuz. Bu kapsamda özellikle ilkokul, ortaokul öğrencilerimizin buraya gelerek hem üniversite tanımaları hem gerçekten e, bizim bir hazinemiz olan deniz altındaki tüm yaşantıyı burada bir e, görmeleri hem denize verilen önemi hem kendilerine ileri, geleceğe yönelik olarak tüm e, bakış açıları değiştirdiği inancımızdan dolayı bugün müzemize açılış yapmış olduk. Bu içinde bulunduğumuz müzede Türkiye Türkiye'de e, eşe benzeri az olan e, sergilemek üzereyiz. Mesela şu an arkamızda gördüğünüz olan dünyanın ikinci büyük hayvanı olan on iki metre uzunluğunda bir balina yavrusunu sergilemiş oluyoruz. Denizde bir ilktir bu. Ama şu andaki e, birçok türümüz şu anda atölyelerimizde.